Market şu tarafta. Acaba bugün ne pişireceğiz? Ha, bu havuç mu? Bir havuç daha demek ki. Harika. Bir tane daha alır mısın? Ben havucu çok severim. Bal da aldık, harika. Peki başka ne alacağız? Bu neymiş? Fındık. Neymiş bu? <laughs> Biraz acı. Bu bir tarçın. Sepete atalım. <laughs> Bu neymiş acaba? Sanırım hamur kabartma tozu ve... Bakayım. O da hamur kabartma tozu. Diğerini al bakalım. Şekerli vanilin. Bu da tam buğday unu. Acaba ne yapacağız? <laughs> Hadi gitmeye devam edelim, gidelim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Derin ve Judy alışverişe gittiler. Benden bir şey pişirmemi istediler ama ne pişireceğim acaba? Merak ediyorum.
İşte geldik. <laughs>
<laughs> Havuç almışlar. Hoş geldiniz. Havuç bir tane daha. Havuç. Ben acaba havuçtan havuçlu kek mi yapsam?
Doğru bildin Sevcan. Biz de tam bunlara uygun malzemeler aldık.
Hop, siz şöyle oturun. Ben malzemeleri masaya çıkartayım. Tarçın da almışlar. Önce havuçları soyalım.
<laughs> Ah, yemek. <laughs> Teşekkür ederim. Bakayım. Havuçları soymuşsun bile Sevcan.
Evet, şimdi de rendeliyorum.
Harika. <laughs> Derin bana yemek yedirir misin? Mama. <laughs>
Evet, havuç rendeliyorum. Evet, rendeledim. Bu senin. Bu da senin Judy.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Hadi Derin sen de ye. <laughs> Ne kadar da komik yiyorsun havucunu. Bak böyle yiyeceksin. <laughs> Tamam onu da. Aa, teşekkür ederim.
Rendemiz bitti. Şimdi yumurta ve balı karıştıracağız.
Hı hı.
Şeker yerine bal kullanacağız.
Sırada ne var?
Süt.
Harika.
Sütü de ekleyip karıştırmaya başlayacağız. Şimdi sırada yağ var. Çok az da yağ ekliyoruz. Sırada fındıkları ufaltmak var. Derin, sen bunu karıştırır mısın? Karıştır, evet. Evet, evet, böyle güzel. Karıştır.
Bu kadar yeterli. Şimdi bız bız yapıyoruz Derin. Uy. <laughs> Tamam. Evet. Fındıkları da dökelim. Karıştır. Unumuzu da hazırlayalım. <laughs> Evet. Vanilya ve kabartma tozunu da koyalım. Yavaş yavaş karıştır. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş böyle böyle. Hı hı. Oh, tamam, temizlerim. Problem yok. <laughs> Güzelce karıştıralım. İçine koyalım. Sırada havuçlar var. Böyle küçük parça halinde alalım. Sıkalım, suyu çıksın. Ve içine atalım. Sen karıştırmaya devam et Derin. Evet. Kekimizi sulandırmaması için iyice sıkıyoruz. Son olarak da tarçın ekleyelim. Birlikte karıştırıyoruz.
Aa, bu kek harika kokuyor.
Evet.
Piştikten sonra da eminim çok güzel olacak.
Evet Derin, Judy'ye mama verebilirsin.
Derin, acıktım. Bana mama verir misin? Ha pardon, o da karıştırıyormuş. Aa, çok lezzetli. Bir tane daha. Aa, çok lezzetli. Sevcan, işte kek kalıbını da getirdim.
Çok güzel, teşekkür ederim.
<laughs>
Azar azar kek kalıbını dolduralım. Evet, Derin'le Judy oynamaya gitti. Ben de bunu fırına vereyim.
Çok eğlenceli Derin.
Evet. Kekimiz kurumasın diye tepsinin içine biraz su koydum. Bu burada yarım saat pişsin. Ben de Derin'le Judy'nin yanına gideyim.
<laughs> Bir sürü oyuncak doldurduk. <laughs>
Aa, evet, kaplumbağa. Hı hı. Peki bu ne?
Break, break.
Kurbağa. <laughs> Burak burak. Bu ne? Elindeki neymiş bu? Kedi. Ah, bu ne Derin? Yengeç.
Kaplumbağa. Hop sepete. <laughs> Kurbağa da sepete. Ayı sepetten dışarı. <laughs> Derin, bak ben burada ne buldum. Bunlar çok güzel müzik çalıyor.
<laughs> Bu çok eğlenceliydi. Bir daha mı? Tamam.
Galiba pişti. Nefis kokuyor. Hoppala. Bir dakika çıkartacağım.
Pişmiş mi Derin? <laughs> Çok güzel koktu.
Hop.
<laughs> Hazır mı? Hazır mı?
Evet.
<laughs> Yaşasın.
Çok güzel gözüküyor değil mi? <laughs> Havuç gibi.
<laughs>
Hadi bakalım şimdi yemek vakti. Bu senin Judy.
Teşekkür ederim.
Bu senin Derin.
<laughs>
Bu da benim. Şimdi yiyelim.
Mama. Şöyle alayım. Oo, çok lezzetli.
Nasıl olmuş Derin? Afiyet olsun Judy. Nasıl olmuş? Güzel mi?
Ben çok beğendim Derin. Ellerine sağlık Sevcan, bize bu harika havuçlu keki yaptığın için.
<laughs> Afiyet olsun.
<laughs>
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.